Herkese merhaba arkadaşlar. YKS26 tayfaya selamlar. Şöyle günlerden 11 Ocak Pazar, saatlerimiz 12'yi 15 geçiyor. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık bir aydır video atamıyorum. Bu bir ayın ardından dedim ki size kısa bir bilgilendirme videosu çekeyim. Daha sonra tekrardan vlog tarzı videolarla geri döneceğim. Ay elim de çok titriyor. Neyse zaten full konuşma olacak arkadaşlar bu video. TYT netimden bahsedeceğim. 12. sınıfın başına yaptıklarımdan ve devam eden süreçte kısa kısa ne yapacaklarımdan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle 12. sınıfın başında ben çok iyi yönetemedim bu süreci. İlk 2-3 hafta gayet iyi tüm programlarıma uydum. Fakat sınavların yaklaşmasıyla beraber ben TYT çalışmalarına ara verdim. 11 çalışmalarına ara verdim. Full işte 12'ye yöneldim. İşte sınavlara çalışmaya başladım derken derken TYT programım aksadı. Tüm programım aksadı bununla beraber aslında. Daha sonra sınavlar bitti. Çok yoruldum, hastalandım. Çok yorulduğum için değil de yani <laughs> havalardan dolayı hastalandım. Daha sonra işte bir şeyler yapasım gelmedi. Hastalıktan çıktığımda da bir şeyler yapasım gelmedi. Yani bir türlü programıma adapte olamadım. Her neyse ikinci sınavlar geldi. İkinci sınavları atlattık. Size de ortalamamdan bahsetmek istiyorum. Fakat hala girilmeyen notlarım var arkadaşlar. Hani beklediğim bir puan var. Yüksek ihtimalle o gelecek ama tam belli kesin olmadan da söylemek istemiyorum. Yalancı çıkmak istemem yani. En son belli olduğunda ben size açıklamasını yaparım vloglardan birinde zaten. Şimdi arkadaşlar ikinci sınavlar bittiğinde yılbaşına girdik. Yani yılbaşındaydık biz. Ben yılbaşında iyi bir programa başladım. 12. sınıfın başında ben 80 net yapıyordum evdeyken. 12. sınıf başladı. Ben böyle programı sarkıttım, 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 sarkıttım. 70 nete kadar düştüm. Bu hem fenden düşürttü beni hem matematikten bayağı bir düşürttü. Bu şekilde 70 nete kadar düştüm. 10 netlik bir kayıp yaşadık yani. Ben yılbaşında 10 günlük bir şeye girdim. Kampa girdim. Aslında bu bir aylık bir kamp ama ben size 10 gününü paylaşacağım. Diğer günlerde zaten vlogla gelecek. Bu 10 günlük süreçte TYT baktım ve 11. sınıf baktım arkadaşlar. Bu TYT ve 11. sınıfta yeni bir konu işlemedim. İşlediğim konuları detaylı tekrar ettim. Çünkü benim zaten işlediğim konular %95 yani hani çoğunu işlemişim. Ben zaten yüksek bir net yapmayı hak ediyorum. Ama iyi hani okul döneminde iyi bir tekrar yapamadım, denemeler çözemedim, soruların üzerinde duramadığım ve deneme analizi de yapamadığım için bayağı düştüm. İşte ben deneme analizlerine ağırlık verdim. Çünkü elimde 20 tane deneme var. Hani bu denemelerin analizlerini hiç yapmamışım. O denemelere baktım. Ondan sonra detaylı konu analizi detaylı konu tekrarı yaptım. Sorularını çözdüm. Branş denemeleri çözdüm derken derken bu 10 günlük süreçte günlük 6-7 saat çalıştım.
En az 6, maksimum da 8 saati gördüm. Bu şekilde bunun sonucunda şimdi netimi göstereyim hatta. Ben denemelerimi Kunduz sistemine giriyorum. Bundan da diğer videoda çok kısa bir şekilde bahsedeceğim. Şöyle yılbaşından önce çözdüklerimi göstereyim. Özdebir'i sanırım Ekim'in sonunda çözmüştüm. Yalan olmasın. Burada tarih yazıyor mu? Yazmıyor. Şöyle göstereyim. 77 net yapmışım. Bakın daha tam düştüğüm dönemler değil. Ben okul denemelerinde çok düştüm zaten. Gene burada belki 72 falan yoktur ama okuldaki denemelerde 72, 70'i falan gördüm. Mira'ya girmişim. 76 yapmışım. Bu da gene okey. Yani bence okul denemelerinde gördüğüm için söylüyorum. Yılbaşından sonra ben bu programı yaptım arkadaşlar. Daha sonra bu denemeyi çözdüm. Hem koçum istediği için çözdüm hem de zaten kendimi görmek için. Şimdi bu net artışına şaşıracaksınız ama şaşırmayın. Çünkü dediğim gibi ben çoğu konuyu halletmiştim. Sadece bu konuların analizlerini yapmadım, detaylı tekrarlarını yapmadım, gitgide unuttum. Fendir, Türkçedir zaten unutulmaya şey konular. Bu nedenle netim düşmüştü. Ama ben bunların üzerine durunca 10 gün boyunca, şimdi hazır mısınız net artışına? 89 neti gördüm. Yani gayet iyi. Tabii ki bu nete aldırış da etmemeye çalışıyorum. Çünkü bilmiyorum, belki kolay bir denemeydi. Belki gerçekten zor bir denemeydi. Ama aldırış etmiyorum. İyi bir net artışı yakalamış mıyım? Yakalamışım. Demek ki böyle devam etmem lazım. Böyle de devam edeceğim. Artık derslerimi sarkıtmak yok. Programları sarkıtmak yok. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Başka daha denemeye girmedim. Bu da gireceğim denemeler zaten. Şöyle daha bayağı denemem var. AYT denemesine gireceğim bu hafta. Gene ona da cuma günü girerim yüksek ihtimalle. Bu AYT denemesini sizle paylaşırım. Gene vloglarım da artık paylaşmaya çalışacağım. Genel olarak tüm girdiğim denemeleri. Aynı zamanda genel denemeleri de paylaşmaya çalışacağım. İşte bilgi sarmaldır, 3D'dir, 3, 4, 5'tir falan filan. Bunların hepsini paylaşmaya çalışacağım. Ama 12. sınıfta işte birinci dönemde kendim çok düştüğüm için bunları paylaşmak içimden gelmedi. Ama artık ivmemi yakaladım. Paylaşmayı düşünüyorum. Bu şekilde başka kalan 21 günlük süreç var arkadaşlar önümüzde. Bu 21 günlük süreci de şimdi bir mola vereceğim. Yani bir kahve içerim falandır filandır. Böyle bir ben saat 4 gibi 5 gibi masaya geleceğim. Daha sonra bu 21 günlük sürecimi planlayacağım. Bunu da pazartesi günü çekeceğim vlogda paylaşırım yüksek ihtimalle. Daha çünkü hazırlamadığım için paylaşamıyorum. 21 günlük süreçte de arkadaşlar ilk 2 hafta TYT ve 11. sınıfın üzerinde duracağım. Denemelerdir, deneme analizleridir gene elimde olan, onlara bakacağım, soru çözümü yapacağım, branş denemeleri ve bazı konularım tabii ki hallolmadı.
O konuları halledeceğim. O konuları izleyeceğim. Bu 2 haftalık süreç böyle geçecek. Daha sonra kalan bir haftamda da arkadaşlar 12. sınıfa bakacağım. Zaten 1. ve 2. sınavlarda halletmiş olduğum konular var. Bu konuların üzerine ekleyerek gideceğim. Ama tabii ki bu konuları da tekrar yapıp hani üzerine ekleyeceğim. O şekilde bunların hepsini size paylaşacağım zaten. Böyle arkadaşlar, size bir bilgilendirme çekmek istedim. Kendimi borçlu hissediyorum. Çünkü hem bayağıdır TYT netimi paylaşmıyorum. Hem genel olarak bir aydır yokum buralarda. Bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Vlogta yani genel olarak videolarımı beğeniyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle. Geri kalan sürecimi de izlemek istiyorsanız beklemede kalın.